Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtacağım bitki bizim Efe püskülü dediğimiz çiçekleri Efe püskülü renklerine hakim bir tür arkadaşlar. Latince ismi Billbergia Nutans olarak geçmekte. Hani bizim daha çok yaygın olarak evlerde bulundurduğumuz kupa çiçeği dediğimiz eşmeya, guzmanya gibi türlerle yakın akraba olan bir bitki bu. Dalları oldukça sağlam görünen, bizim alışageldiğimiz diğer türler gibi işte toprağa bağımlı yaşayan bir tür değil bu. Genelde ağaç gövdelerine veya kayalıklara tutunup yetişen bir tür. Üzerinde yaprak aralarında biriken besinlerle, biriken sularla besinini alan bir tür bu arkadaşlar. Kendi içinde 3 türü var. Yaprak kenarları beyaz çizgili olanı, işte 30-40-45 santim boylu olanı veya daha da yüksek boyda olanı kendi içinde. Ben bunu hangi kategoride olduğunu henüz çıkartamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fakat olduğu saksıda mümkün oldukça küçük saksı istiyor. Zaten çok büyük bir toprak isteği yok. Sadece kökleri toprağa tutunsun. Yeter. Yeterli geliyor. O yüzden çok geniş saksı önerilmiyor. Ben burada tabii farklı eski bir mangalı böyle tasarlamıştım kendimce. Tabii bu mangal ona çok büyük gelmiş. Hatta ben diktiğimde küçük olur diye biraz da endişe duymuştum. Meğer yersizmiş arkadaşlar. Dayanıklılığı -6 derecelere kadar varıyor diye düşünüyorum bu türünün. Diğer iki çizgili olanı -10'lara kadar dayanırmış. Benim bu burada dışarıda duruyor. Burası biraz ılıman iklim. Denize de yakın, deniz seviyesine yakın olduğu için daha yumuşak iklim. Nispeten diğer bölgelere bulunduğumuz yerde. Şu renklerin güzelliğini görüyor musunuz? İnanın doyamıyorum bakmaya. Sizlere de yansıtmaya çalışıyorum. Bu gördüğünüz tomurcuk kısmı pembe oluyor.
Hatta yeni tomurcuğa duran kısımları görüyorsunuz, açacak 2-3 adet şu anda tomurcuğu var. Ayrılması kuralı, yani üretim kuralı, dibinde olan şöyle köklerinden alınabilir. Ama bunların boyu da en az ana dal boyunun yarısında olması en sağlıklı olanı. Yani en az 3'te 1'i de olabilir. Ama bunun hani olgunluk derecesine göre seneye ya da ikinci senesinde açması bekleniyor. Efe püskülü baharda açıyor. Şu anda evet Nisan ayının başlarındayız, açmış ama bu yer yer zaman zaman bu açmayan dalları olgunlaştıkça açma süreci uzayabiliyor yaza kadar. Sonbaharda da açmamış olan, mesela baharda açmamış dalları sonbaharda da gelişimini tamamlayıp açabiliyor arkadaşlar. Hani sanıyoruz ya senede iki kez açıyor. Bunun yanıtı bu. Evet arkadaşlar, burada bir tasarım yaptım. Yer minesi şu anda tabii yeşil böyle sarkmış durumda aşağıya. Açtığı zaman çok güzel bir tablo olacak ama o zaman tabii bu güzellik, yani Efe püskülün çiçeği olacak mı bilmiyorum. Bir de yaz karı var yanında. Bahçede farklı yerlerde yine bunları dikmiştim. Şu anda hepsi gelişmek üzere beyaz beyaz çiçeklerle. İnşallah şey yaptığı zaman, bunlar da açtığı zaman tekrar size çekeceğim arkadaşlar. Başka bildiğim genelde Efe püskülü çok satışı yapılmayan bir tür imiş. Genelde halk arasında elden ele dolaşan böyle bir güzellik arkadaşlar. Evet, balkon bahçemde de bir saksıda artırmıştım. Ama o bilgiyi de ben yeni öğrendim ki küçük bir saksıda olması yeterli, tutunması yeterli. Dolduğu zaman iyice dolduracak, artık taşacak derecede olduğu zaman ayırabilirsiniz deniliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Billbergia Nutans Latince ismiyle Efe Püskülü. En sonda buna kraliçenin gözyaşı ismini de ekleyelim. Öyle de deniliyormuş. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediyseniz abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha yeni başladık. Bahçemde yüzlerce çeşidim var. Açtıkça onları paylaşacağım inşallah sizlerle. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bunlar bana teşvik olacak.
Sağlıkla, hayırla, sevgiyle ve renklerle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.